Anneyi yakalamışken hemen sormak istediğimiz tabii şeyler var.
Evet. Tabii buyurun.
Hemen çocukluktan başlayalım Aysel Hanım.
<laughs> O kadar değil, o kadar değil hocam.
<laughs>
<laughs> O kadar.
Biraz önce biz duyduk. Biraz yaramaz bir çocukluğunuz geçmiş sanırım.
Ne diyorsun? Yaramaz mıydım?
Çok arıyordum.
Tabii doğru.
Yani kendi işimizdi. Böyle kendi dükkanımızda babayla çalıştığım için eşimle ortak. Hani arabaya atlayıp ben halı sahalarda, böyle mahallelerde Emircan arıyordum hep. Okuldan direkt eve gelmiyordu hiçbir zaman. <laughs> Çok sosyal bir çocuktu, çok geziyordu.
Çok kaybolan bir çocuk.
Hala da çok geziyorum.
Evet, hala çok geziyor.
Hangi şehirdeyim belli değil.
Çok aktif bir çocuk böyle. Yani yerinde duramayan birisiydi. O yüzden de böyle derste oturtmak, çalıştırmak onu 15 dakikadan fazla mümkün olmuyor.
Öğretmenlerden çok şikayet geliyor muydu okulda?
Ya öğretmenleri seviyordu onu çok. Hiç öyle çok şikayet almadık yani.
Dozunda yapıyorum.
Dozunda yapıyordu, biliyordu işi. <laughs> Yani çok şikayet almadım. Başarılı bir çocuktu zaten. Hani ne yaptığını da biliyordu. Öyle çok da kötü bir şey yapmıyordu. Sadece geziyordu. <laughs> Çok geziyordu.
Sahnede izlemek nasıl bir duygu?
O iyi bir şey.
Oğlunuzu sahnede izlemek.
Ay o müthiş bir şey. Ben her sahneden sarhoş çıkıyorum gerçekten. Böyle hele büyük konserlerimde işte Harbiye'de, Vadi'de, Caddebostan'da falan sarhoş gibi çıkıyorum. Gerçekten o anne olmak çok farklı bir şey. O gözle bakmak.
Bugün yine 3000 kişiye hitap edecek.
Öyle bir heyecanlanıyorum ki dilim tutuluyor gerçekten ve bu benim mi diyorum, benim oğlum mu, kim bu diyorum. Gerçekten çok müthiş.
Büyük bir gurur değil mi?
Hem müthiş bir gurur, sanki böyle bulutların üstündesiniz seyrederken, öyle bir güzellik yani.
Emircan ilk sahne hayatına, sanat hayatına daha doğrusu atılırken nasıl diyaloglar geçti aranızda?
Ya o zaten küçüklüğünden beri açıkçası biz evde çok iyi bir müzik dinleyicisiydik.
Nasıl destek oldunuz yani? Hı hı.
Evimizde sürekli müziğin her türü, her güzel müzik bizim evimizde çalınıyordu. Ben de çok düşkündüm çocukluğumdan beri. O yüzden de böyle Sezen Aksu'lar, işte daha önce Zülfü, Edip Akbayramlar, onlar çok dinleniyordu evimizde.
Zülfü Livaneliler, Edip Akbayramlar.
Ondan sonra baktım Emircan da söylüyor, okulda öğretmeni kaldırıyor onu işte, müzik öğretmeni yahut 3. sınıfta keşfetmişlerdi seni değil mi?
Üçüncü sınıfta Hatice Füsun Önal hocam.
Hı, selam olsun.
Evet.
Selam olsun,
Selam olsun.
<laughs>
vallahi bizi bulsun ya. Biz bulamadık onu, Beşiktaş'ta diye gördük.
Evet ya, biz aradık onu bulamadık. Aynen. Bizi bulabiliyorsa.
Ondan sonra işte o hep kaldırdı, bir takım şarkılar söyletti falan. Emircan kendini keşfetmeye başladı. Artık eve misafir geliyor. Bakıyorum Emircan hemen hazırlanıyor. Çıkıyor misafirlere, işte gitar aldık. Gitar hocasına yolladık falan.
İlk gitarımı da annemin babası dedem, Fuat dedem almıştı İstanbul'da.
Evet, İstanbul'da Unkapanı'ndan almıştık ilk gitarını ama tabii hiçbir şey bilmediğimiz için biz hani karpuz kavun seçer gibi seçtik, hangisi işte kırmızısı olsun falan, aldık geldik
Beraber almıştınız onunla. Kırmızı olsun.
Göze
gitar.
Trakyalılar ya, Tekirdağlılar, o
hitap edeni.
Göze hitap ediyor işte, böyle kızıl tonda bir ahşaptan bir gitar aldık geldik eve, işte sonra söylediler güzel.
yüzden kırmızıyı seçmişler. <laughs> Daha iyisini aldık.
Daha sonra daha iyisini aldık kursa başlayınca.
Sonra beyaz gitara geçtim.
Sonra kursunu beğenmedi.
<laughs> Yetersiz buldu kendisi için. Ondan sonra
Yok yok, kursumu şimdi beğenmedim değil. Ben çok gidemedim diyelim.
Yine gezmekten herhalde.
ama
Hocalarımı üzmeyeyim şimdi.
<laughs>
Yani evet, üzmeyelim.
Yine mi gezmelere gittin?
yani şöyle
Tabii ben yok
<laughs>
yetersiz geliyordu ona, her şey yetersiz.
durmuyordum.
O daha iyisine, daha iyisine.
Yetersiz geliyordu. Rap dinledim, dedim rap yapacağım.
Sonra rap'e başladı işte.
Rap'e başladım.
Ondan sonra
O günleri anlatsana, çok zordu sizin için ya. Ben evde rap yapıyordum.
ay çok zordu ya. Evde böyle Allah'tan ki babaanneler oturuyordu altta, bizim müstakil de evimiz yani apartman falan olsa biz kapıya koyarlardı. Böyle bağıra bağıra müzikler, zıplaya zıplaya artık iki ayda bir kırılır bir koltuğumuz, çekyatımız, onu atarız, yenisini alırız falan, yayları çıkar zıplamaktan falan. O şekilde çok böyle aktif, hareketli bir çocuktu. Öyle bir çocukluk geçirdi yani. Böyle abuk subuk besteler yapardı. Komşu teyzelere falan yapardı, böyle bana yapardı, böyle.
Tabii. Aynen. Herkese adını duydum herkese.
Ya adım duyduğu herkese bir beste yapıyordu. Yani diyorduk ama bir şey olacak yani, bir şey olacak.
Size de yaptım beste. Anne.
Yapıyordu böyle abuk subuk bir şeyler söylüyordu yani.
Tabii yani böyle gerçekten bir
Asıl soru o.
Mesela çocukça şeyler yapıyordu böyle.
besteden bahsetmiyoruz. Sallıyoruz çocuk.
Sonra Beyaz'ı bana dokundurdu biraz bir Beyaz şarkısında. Çünkü üniversitede çok didiştik. Ben hani okulum bitsin bu işlere ondan sonra başla diye biraz sıkıştırdım onu gerçekten. O zamanlarda böyle içinden Beyaz şarkısını hani bana bir gönderme olarak yazmış. Sonradan böyle dinleyince çok duygulandım. Ama bu kadar başarılı olacağını bilmiyordum.
Ya hayır.
Ama küçükken ne zaman sorsak ona, Emircan ne olacaksın? Ya şarkıcı olacağım ya futbolcu olacağım diyordu. İki seçenek sunuyordu bize. Hani biz okuyup avukatlar, doktorlar, mühendisler olmasını bekliyorduk. Hiçbir zaman bir kere bile demedi. Ya şarkıcı olacağım ya futbolcu olacağım diyordu. Büyüdü gitti. Hani ciddiyetle soruyorduk artık bir karar ver yani nereye gireceksin? Ya İstanbul'da bir yere gireceğim işte. Yani İstanbul'da bir yere gideceğim sonuçta. Meğer ki müziğini yapmak için gelecekmiş buralara.
Can oldu soruyu sen sor o zaman.
Sonra evet.
Biz sahneye çıkıyoruz, son soruyu alalım.
Evet, son soruyu da soralım hemen.
Ha, tamam.
Oğlunuz evlenmesi için hiç baskı kuruyor musunuz? Böyle evlilik hayalleriniz var mı?
Ya tabii ki çok çok istiyorum.
Bir torun sahibi olmak istiyor musunuz Aysel Hanım?
Tabii ki çok isterim. Yani bir torun sahibi olmak müthiş bir şey. İnşallah o günleri de görürüz. O kendisinin kararı, kendisi bilecek. Ama tabii ki
Az önce biraz sohbet ettik de çok niyetli değil Emircan.
bir anne olarak biz istiyoruz tabii aile olarak. Onu o bilecek artık. Müzik aşkı daha kuvvetli geliyor.
İnşallah. <laughs>
<laughs>
Tamam.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Her ilişkisinde tanışır mısınız? İlişkilerinizle tanıştırılır mı?
Tanıştırıyor genelde.
Beğendiğiniz oluyor, beğenmediğiniz oluyor mu?
Yo, yani o kendisi bilir. Arkadaş olarak tanıştırıyor bana. Hani bu sevgilim demiyor tabii getirip de arkadaş olarak sonra söylüyor. İşte diyor çıkıyoruz diyor falan ama
En son ne zaman getirdi, biz yakalayamadık.
bu yakınlarda getirmiyor.
<laughs> Bir türlü.
<laughs>
<laughs> Tamam, çok teşekkür ederim.
Peki, çok
Çok
Çok sağ olun.
teşekkür ederiz.
teşekkür ederiz.
Aysel Hanım kalsın ya, güzel de o soru.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Yok tamam. Teşekkürler. Siz tamam.